Bir metodolojiyle alakalı. Bu iş sonuçta ondan metodolojiye gelip dayanıyor.
Evet, direkt konuşmak, diğer konuklarım istemiyor ama siz devam edeceksiniz.
Yani Hasan hocamız dedi ki yani Kuran dışındaki geri kalan kaynaklar dedi beşeridir dedi.
Hı hı.
Onları bir vahiy ürünü olarak görmemeliyiz. Şimdi satranç hadis kaynaklarında olan bir şeydir.
Peki.
Ama Hasan vardır.
Hayır hayır yok. Hadis kaynaklarında yok.
O zaman bir daha okuyun lütfen hadis
Hiçbir hadis kitabında yok.
Hiç hadiste yok mu?
kaynaklarını.
Hadis kaynaklarının hiçbirinde yok.
Peki o zaman okumanızı tavsiye ediyorum hadis kaynaklarını.
Yok öyle bir şey yok yani. <laughs> Nereden çıkarttınız hadis?
Vallahi o zaman okumanızı tavsiye ediyorum. Hadis kaynaklarında yok diyorsunuz.
Kimde,
Ya hadis kaynakları
Okumanızı.
hangi hadis kaynağı?
Şimdi ben şu anda ezbere söylüyorum.
var da hangi hadis kaynakları?
Hadis kaynaklarında olduğunu ben hatırlıyorum.
Yok hadis kaynakları.
Ben hatırlamıyorum.
Şimdi hadis kaynağı, bakın hadis uydurmadır diyebilirsiniz. Hadis kaynaklarında yok derseniz ilahiyatçı olarak kendi alanınızda ciddi bir hata yapmış olursunuz ve yapıyorsunuz şu an.
Yok hadis kaynaklarında yok.
Bir metodolojiyle alakalı. Bu iş sonuçta ondan metodolojiye gelip dayanıyor.
Evet, direkt konuşmak, diğer konuklarım istemiyor ama siz devam edeceksiniz.
Yani Hasan hocamız dedi ki yani Kuran dışındaki geri kalan kaynaklar dedi beşeridir dedi.
Hı hı.
Onları bir vahiy ürünü olarak görmemeliyiz. Şimdi satranç hadis kaynaklarında olan bir şeydir.
Peki.
Ama Hasan vardır.
Hayır hayır yok. Hadis kaynaklarında yok.
O zaman bir daha okuyun lütfen hadis
Hiçbir hadis kitabında yok.
Hiç hadiste yok mu?
kaynaklarını.
Hadis kaynaklarının hiçbirinde yok.
Peki o zaman okumanızı tavsiye ediyorum hadis kaynaklarını.
Yok öyle bir şey yok yani. <laughs> Nereden çıkarttınız hadis?
Vallahi o zaman okumanızı tavsiye ediyorum. Hadis kaynaklarında yok diyorsunuz.
Kimde,
Ya hadis kaynakları
Okumanızı.
hangi hadis kaynağı?
Şimdi ben şu anda ezbere söylüyorum.
var da hangi hadis kaynakları?
Hadis kaynaklarında olduğunu ben hatırlıyorum.
Yok hadis kaynakları.
Ben hatırlamıyorum.
Şimdi hadis kaynağı, bakın hadis uydurmadır diyebilirsiniz. Hadis kaynaklarında yok derseniz ilahiyatçı olarak kendi alanınızda ciddi bir hata yapmış olursunuz ve yapıyorsunuz şu an.
Yok hadis kaynaklarında yok.
Bir, e, geleneği bilmiyoruz. Geleneğin içerisinden e, gelenekteki her bilginin doğru olduğunu zannediyoruz. Oysa çok net bir cümle kuracağım. Kur'an'ın dışındaki her türlü bilginin beşeri bilgi olduğunu anlamadan bu tür oluşumları meşrulaştıran malzemeyi onların elinden alamazsınız. Birinci tespitim bu.
Hadisler ve sünneti nereye koyuyorsunuz peki?
E, hadisler ve sünnetleri hiçbir zaman Kuran'ın alternatifi gibi göremezsiniz. Hadislerin e, bize intikal edişi nesilden nesile aktarılma tarzındadır. E, hadislerle ilgili tek cümle, hadisler sahabenin peygamberden anladıklarının bize intikal etmiş halidir. Yani daha çok hadislerle ilgili söylenecek budur ve yeri beşeri bilgi kategorisidir. Bunları belki detay tartışabiliriz. İkinci tespitim şu, e, burada e, Kur'an'ın dışındaki her türlü bilgi beşeri bilgi olunca fıkıh kitaplarında yer alan bilgiyi Işid ve benzeri unsurlar e, dinle özdeşleştiriyor.
Konuşalım.
Bu bilgiyi dinle özdeşleştiremeyiz. Bu bilgi de beşeri bilgidir.
Alakalıdır. Çünkü Kur'an'dan biz bir hüküm duyduğumuzda mesela diyelim ki domuz etinin haram olması.
Açık yani.
Ona satranç gibi yaklaşmıyoruz. Niye yaklaşmıyoruz? Çünkü o bir vahiy unsuru.
Tabii ki.
Fakat satranç gibi böyle bir şeyi duyduğumuzda bu Kur'ani bir temeli olmadığı için
Beşeri
Peki.
bu ne kadar hadis mecmualarına geçse de bunun bize bağlayıcılığı olmadığını düşünüyoruz. Ha, işte bu metodoloji çok önemli. Bu metodolojinin ha, Işid'in ortaya koyup uyguladığı hükümlerin masaya yatırmak için de bence bu metodoloji çok önemli.
De- devam edeceğiz ama peki.
Hocam bak fıkıh